Merhaba sevgili takipçilerim. Sol tarafta Twitter'ı görüyorsunuz. Benim Twitter sayfamı. Sağ tarafta da şurada da şu anda Twitch chat'i görüyorsunuz. Bekliyorlar. Twitter Spaces'e şu anda giriş yapıyorum. Yazdım buraya twitch.tv/twitchsasi sohbeti yazın okuyorum diye. Sohbet odaları başlat diyorum. Bakalım buraya konuşacağım. Mikrofonu da şu an açtım. Bakalım şimdi bağlanmaya başlayacaklar diye düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Şuradan şöyle bakalım. Şimdi gelecekler herhalde. Bu Twitter Spaces şeylerini bu şekilde videolarını bu şekilde çekebiliyorum artık şeyden. Sesim geliyorsa yazın. Heh, gelmeye başladılar şu anda bak. Buraya geliyorlar. Bak mor da oldum burada. Bilmeyenleriniz için bunu göstereyim dedim. Mesela buraya tıklıyorsunuz. Tıkladığınızda sohbet odası. Bak gelenler burada. Sohbet odasına katıl diyelim. Ben şu an dinliyorsunuz.
Sesim geliyorsa yazın. Heh, gelmeye başladı.
Bak şu an beni duyuyorsunuz falan. Siz yazamadığınız için Twitter chat'e size yazdırmak zorundayım.
Bak mor da oldum burada. Bilmeyenleriniz için bunu göstereyim dedim.
Durumlar bunlar. Şimdi bunu nasıl kapatacağım ben buradan?
Mesela buraya tıklıyorsunuz.
Ayrıl dersem ne olur?
Tıkladığınızda sohbet odası. Bak gelenler burada. Sohbet odasına katıl diye.
Acaba şey mi kapanır? Heh, tamam. Sesim geliyorsa bir 33 yazar mısınız? Sesim geliyorsa bir 33 yazın bileyim. Bu Xiaomi'nin şeyi biraz, mikrofonu biraz garip. Ha tamam, okey, tamam. Şimdi ben sizi görüyorum. YouTube'a daha sonra atmak için şu anda kayıtı alınıyorsunuz. Ha, YouTube'a buradan selamlarınızı gönderin. Sasi ifşa falan demiş bir tanesi. Ne demiş orada bakayım yukarıda. Sasi bu ne diyor? Alemden bilmem ne işi olmadan giderse intihar. Oğlum benim zaten var. Mayas'ta şeyimin ifşası var. Hatta Twitch Türkiye sorumlusuna da gösterdim benimkini. Sen ne diyorsun neler neler. Yayında gösterdim herkese. Rezil olduk. İfşa diyor. Çete hiç gelmiyorsun. Ya şimdi geliyorum tabii ki arada bir gelmiyorsun diye. Biz seninle karşılaşmamışız. Neden hiç çete gelmiyorsun? Ya arkadaşlar işte yaşıyorum hayatımı, geziyorum, tozuyorum, bilmem ne, takılıyorum. Nerede la diyor. Nereden ne haber lan diyor. Sasi Twitter chat dedin, yanlış dedin. Twitter chat mi demişim? Twitch Sasi, Twitch demişim, ne Twitter'ı be? Piyanik geldi abi. Ariç'nin bilmem ne alır mısın? Anıç'ın <laughs> bilmem neyini alır mısın? Alırım. 8.25 Twitch'teyiz. Evet benim şeyim vardı ya, donate, atılan donate de gelmişti falan. Bunu da böyle ağzıma yaklaştırıyorum. Bakalım şimdi bir şey fark edecekler mi? Ses kısılacak mı? Deneme yapıyorum şu anda. Aynı sesle konuşuyorum. Şu anda ağzımdan bu kadar uzakta. Hala aynı şekilde duyuyor musunuz beni bilmiyorum ama. Sasicim aşkım demiş. Twitter'da. Nerede? Ne diyorsunuz oğlum? Twitter Twitter dedin diyor bunlar. Nazım ne diyorsun? Kim o onu diyen? Ne diyor oğlum bunlar? Twitter Twitter diyor ya. Ne Twitter'ı lan işte? Twitter'da şu an konuşuyorum ya işte, sesimi dinlemiyor musun? Twitter'a konuşuyorum. Twitch chat'e yazıyorsunuz. YouTube'da yayınlanacak. Şu an YouTube'a kaydoluyorsunuz. YouTube'da yayınlanacak. Konuşma yetkisi vereceğim mi? Hayır vermeyeceğim. Yoksa bir taneniz N-word kullanır. YouTube'dan banlanırım. O yüzden veremiyorum. Suslanı yok. Yok öyle suslan muslan. Bana sen iyi geliyorsun Sasici. Macaristan'a git artık. Gideceğim inşallah. Bakalım bir gidemedik. Bir gidemedim yani. Şu arabayı düzeltmem lazım. Arabanın durumu ne olacak bilmiyorum.
Ne yapacağım bilmiyorum. YouTube diyor bilmem neyin yaparım diyor. Bak ne diyor bak. Sabah sabah diyor kalktı diyor. Bak ne diyor ya. Oğuz abi diyor bilmem. Yok şey yapmak istemiyorum o konuyu. Hayır, konuşmadım. O kişi hakkında yazanlarınıza cevap vermeyeceğim. Biraz daha uzatırsanız banlayacağım. Arabaya ne oldu? Ya arabanın işte bundan bir 2,5 ay kadar önce organize sanayinde sıçradıktan sonra arka tarafında bagaj kapısının oradan çıkır tıkır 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 bir ses geliyor. 2,5 aydır kafayı yiyeceğim sinirden. Amortisör zannettim, Z-rotu zannettim. Onlar değil. Gördüğüm kadarıyla ışık falan tuttum lastiğin altına, yok herhangi bir sorun yok, bir şey yok. Ondan sonra oha kişilik dedi, hemen oradan ban. Şase yamuldu. Abi arabanın bir detaylı incelemesini çek. Full yolu görürüz. Göremedik. Full yolu görüyoruz. Vallahi bayağıdır şey de yapamadım ya. Yok abi arabayı falan çekmek istemiyorum yani. Arabayı işte bir yazın yani Kia Picanto 2021 model cool diye. Kapılar krom. İşte anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma falan filan bilmem ne. Ben satın aldığım şeylerin bir tane beni oynatma listem var ama yani abi aylık maaşın ne kadar low. İşte karnımızı doyuruyoruz, idare ediyoruz yani. Yani en azından yalnız yaşayan bir insan olarak Türkiye'de almak istediğim şeyleri herhangi bir şekilde kafama dert etmeden alabiliyorum. Öyle söyleyeyim sana. Ha, her şeyi tabii ki zengin mengin değiliz. Yani ailem zengin sadece. Ama ben değilim yani. Dolayısıyla kendime yetebiliyorum. Ha, karım çocuğum olsaydı onlara da yeter miydi? Yeterdi. Yeterdi. Yani çok da böyle zorlamazdı. Ama yani işte yalnız yaşamanın artıları var bu şehirde. İstanbul'da. Yalnız yaşadın mı? Şu anda da kameraya konuşuyorum. İzlersiniz daha sonra beni. YouTube videosuna baktığınızda beni göreceksiniz sağ altta. Sanki YouTube'da yayın yapıyormuşum gibi. Sasi AKP'li değilim ama Twitch'te bakacak diyecek ki ulan diyecek herif yayın yapmıyor, herifin chatine bak diyecek. Nasıl akıyor diyecek bak. Aa. Tabii oğlum. Karın olsun ister miydin? Hayatta istemezdim. Sasi ne zaman evleniyorsun? Asla. Evlilik diye bir şey yok benim aklımda hiç ya. Ben böyle evlilik mevlilik, ilişkiler milişkiler hiç anlamıyorum ya. Cuda patlama oldu. Hangi cuda oldu? Nerede oldu? Abi ateist misin? Twitter Spaces'te konuşuyor. Evet bak burada böyle göstereyim yine size. Bak burada şu an beni dinliyorsunuz Twitter'dan. Karın olabilir miyim? Vallahi hiç ben onun işte şeyini anlamadım. Amacını anlamadım hayatım boyunca. İnsanlar neden evlenir? Niye kız arkadaş yapar? Neden nişanlanır falan. Hiçbir zaman anlamadığım şeyler yani. Bilmiyorum. Ben de bu arada 4 tane kız arkadaşım oldu. O da ayrı mevzu yani. Evde kalmış sasi. Lahmacuncu. Lahmacuncu. Sevdikleri için. Yani sevmek işte, seviyorsun vallahi. Ben de dışarı çıktığım zaman 50 tane kıza aşık oluyorum ama yani hiçbirinin yanına gidip de evlenek mevlenek muhabbetlerine girmiyorum mesela. İnsanlarda otokontrol yok o zaman. Demek ki insanlar kendilerini şey yapmıyor. Nesillerinin devamı için. Yani Ne yapayım yani? Neslim meslim devam edecekmiş. Yani ben yaşamışım gitmişim. Bana ne benden sonrakilere falan yani. <laughs> Öyle o kafadayım, çok basit yani. Simple mind bir tipim ben yani. Hani ne uğraşacağım lan? Sasi İsveç'te yaşıyorum. Bilmem neyim. Benimle evlen kabul edersen burada yaşamama izin veriyor. Öyle mi la? Buzof. Herkes Buzof'a evlenme teklif etsin. Bak neymiş İsveç'te İsveç vatandaşı olursunuz. Oğuz diyor bilmem ne. O Sasi yeni PS5 modelinde ısınma sorunu varmış. Doğrudur doğrudur. Yeni PS5 modeli hakkında video çektim geçtiğimiz hafta. Sana Polo satayım otomatik. Polo mu? Polo güzel. Güzel Polo. Polo'yu da seviyorum. Ya ne bileyim işte. Polo'da ekran yok ama değil mi? Yeni Polo'larda var galiba. Böyle şey benimki gibi büyük 7 inç ekran falan. İşte ne bileyim Android Auto'ymuş bilmem neymiş. Şırdan suyu iç. Anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma. İsveç bilmem ne couple. Ya diyor delik zengin olacak çıktığın yoksa bilmem. Sasi Green Card başvurusu ne oldu? Vallahi 3 sene önce başvurmuştum ben Green Card'a. Zaten Amerika'da çalışan bir insan olarak aslında yani sadece çalışmak için oraya gidebiliyorum. Orada yaşama hakkım yok ama Avrupa Birliği vatandaşı olduğum için, Macar vatandaşıyım aynı zamanda. Macar vatandaşı olduğum için ne kadar garip şu an Streamlabs sol tarafımda açık. Kendimi görüyorum. Sanki şu anda yayında olmam lazım ama yayında değilim. Yayındayım ama sadece ses olarak yayındayım. Twitch chatine bakıyorum. YouTube'a atacağım bunu video olarak. Çok ilginç lan. Türkiye'de ve dünyada ilk defa bunu yapan insanım herhalde. Diye bir oyun var PS5'te bilim kurgu. Returnal. Biliyorum 3-4 ay oldu çıkalı. O kadar beğenmedim. Karının hareketleri sinirimi bozdu. Çok hızlı falan filan. Caner seni aldatıyor mu? Neyse işte. Başvurdum ben dvlottery'e.org muydu? dvlottery bilmem ne miydi? Neyse. Edu, yok edu değil o education. DV Lottery'e başvurdum. Başvurmadım aslında. Başvuracaktım. Ondan sonra annem dedi ki yapma be oğlum be. Yapma oğlum dedi. Bilmem ne dedi. Bilmem ne dedi. Hiç kendisi 35 yaşında Amerika'ya gittik beraber. Bana şimdi diyor ki aynı yaşta yapma oğlum, etme oğlum falan filan diyor. Yani öyle işte. Sasi Psychonaut oyna, tamam bakarız. Psychonaut'un eskisini oynarım ama önce onu bitiririm. Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde ne yapar? Valla takımın birbirine alışması lazım. Yeni yeni adamlar var takımda. Şimdi şey de gelmiş işte, Pjanic gelmiş. Barcelona'da oynayan. Adam Lyon'dan ondan sonra ne bileyim bilmem neye. Oradan Juventus'a, oradan Barcelona'ya derken şimdi Beşiktaş'a gitgide çıtayı yükseltiyor. Barcelona bizim bir altımızda biliyorsunuz, öyle bir takım. Beşiktaş'a geldi en sonunda, en üst düzeye geldi yani. Merso'dan başkası yalan. Yok öyle bir şey. Merso 2 milyon kilometre şeyi veriyormuş Merso. Mercedes. Garantisi veriyormuş falan filan. 2 milyon garantisi. O harika bir şey tabii. O kadar para verdikten sonra ya, şeyim de verir. Oyundayız, yayındayız. QA falso shift sektirme. La gemi kaptanlığı kazandım üniversitede. Ne güzel yaptın, ne kadar güzel yaptın. Ne güzel yaptın. Ne öyle bilgisayar mühendisliği, bilgisayar başında ömrünü çürüteceksin. Yok bilmem ne grafik tasarımcıymış falan filan. Gözün şey olacak. Zortlayacak. Boş ver, en güzelini yapmışsın. Böyle açık havada oh gemi kullanırsın ne güzel.
Emirler verirsin. Sonra sağdakine dersin kıç tarafını 30 derece sola çevir. Soldakine dersin işte bilmem ne tarafını pruvayı bilmem neye çevir. Sen şuradaki Osman sen gaza bas, sen fren yap, sen oğlum şuraya park et. Yanda gelsin çaylar, gelsin kekler. Ne yapacaksın oğlum? Kıçı çevir, öyle gez. Abi ünü kazanamadım, ne yapmam lazım? Kazanamadıysan ne bileyim ne yapman lazım. Git kazan o zaman. Abi kaç kilosun? Kaç kilo muyum? Tam 100 kiloyum vallahi. Ha 100 kiloyum vallahi. 102 kilo muyum neyim? 102.98 git gel. Yayın sonrası Bol 3D. Sasi Gürcistan'a git. Ne var Gürcistan'da? Gidelim Gürcistan'a. Ne varmış Gürcistan'da? Bu konuşmalara podcast yapmayı düşünüyor musun? Podcast nasıl yapayım bunları? Şu anda şeydeyiz. Şu anki halimi size resim atayım mı şu anda ne durumdayız? Dur bak. Bak dur. Bir dakika yapabilirsem yapacağım. Şu anki halimi size görsel olarak göstermeye çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyim? YouTube'a böyle düşeceksiniz. Elimde cep telefonu. Dur şu anda upload ediyorum görüntüyü. Ettim. Yapıştırıyorum şu an, tamam mı? Twitch chat'ine yapıştırıyorum. Attım. Böyle düşeceksiniz YouTube'a. Gördünüz mü? Elimde telefon, sizle konuşuyorum. Siz Twitch chat'te, YouTube'a da şu an kayıttayım. 11 dakika 06 saniye oldu. Böyle atacağım. He. Oldu sana podcast. Daha ne yapayım? Podcast neymiş? Podcast herhangi bir konu hakkında konuşmak. Podcast'ın özelliği o. Spor, bilim, bilmem ne, müzik, cart curt neyse artık ilgilendiğiniz alan neyse o konu hakkında konuşmak. O da olabilir yani. Onu da yapabilirim aslında podcast falan. Sonuçta YouTube Premium'u olan bir sürü takipçim vardır. Onlar da şey yapmak isterler yani. İndirip indirip belki dışarıda dinlemek isterler. Öyle yapan da çok var. Siktir et podcast'i Bol 3D girelim. Sasi beni banla sonra banımı aç. Allah Allah. Yapamıyoruz onu. Kaç saniye gecikme var? Hemen test ediyoruz. 33 yazın bir. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam 5 saniye var. Bak yazdılar hemen. Ha. Şu an videoda da görünüyorsunuz. Şimdi 99 yazın. 1, 2, 3, 4. Hop 4 oldu. Bak. O şimdi habire azalır ya da bazen çoğalır. 4 saniye oldu. Şu an videoda göreceksiniz kendinizi. He cuma saati geldi, yayını kapa. Saso talep ettim beni konuşmacı al. Gelemezsiniz oğlum, söylüyorum 100 kere. YouTube'da kalkıp N-word söylersin, ne olacak ondan sonra, kanalım gitti. Zaten YouTube kanalım bozuk, bir de üstüne onunla mı uğraşacağım? Allah Allah ya. Dur bakayım gelişmelere melişmelere bakayım sol tarafta. Vitor Pereira'dan özel karşılama. Fenerbahçe'nin yeni transferleri ilk kez takımla çalıştı. Bu kim bakayım? Kıvrımlı model sınır tanımıyor. Cesaretiyle hayranlardan övgü aldı. Haberler.com'a bakıyorum. Ha bak, sudan ucuz dünya yıldızı. Pjanic için düşük bir ücrette Beşiktaş'a gelmesi herkes şaşırdı. O nasıl oluyor ya? Hiç anlamadım ben onu ya. Dur vereyim şurada haberi. Dur haber.
Oldu. Son dakika, son saniye.
O ne lan?
Bir dakika dur. Eylül nasıl oluyor abi o Barcelona'dan nasıl bir anda bir adam bedavaya Beşiktaş'a geliyor? Yani bedava değil galiba da 60 milyon euroluk adam nasıl Beşiktaş'a 1-2 milyona geliyor? Çözemedim. Yani Beko sayesinde mi? Beko mu sponsor oluyor? Beko oluyor oğlum, başka çaresi yok. Koç grubu oluyor işte Beko. Beko Barcelona ile Beşiktaş'ın sponsoru aynı Beko. Dünyada Beko'yu başka sponsordan var mı bilmiyorum. Anlaşması bitiyor. Tamam, kiraladılar, tamam. İyi de 60 milyonluk adam kirası bir seneliği 1-2 milyon mu tutar yani? O zaman niye 60 milyon veriyor millet? Sallıyor adam, Messi'ye de öyle oldu. Barcelona çok zor durumdaymış. Nasıl oluyor onu da anlamıyorum kardeşim ya. Yılların Barcelona'sı, dünyanın en büyük kulübü yani. Milyarlarca dolar paralar dönüyor. Nasıl borca harca giriyorlar? Onlar da mı eğer böyleyse o zaman biz bitmişiz ya. Biz bitmişiz o zaman abi. Ahmet Nur Çebi farkı, evet şu anda yayında gösteriyorum haberini. Şeyi de var burada, Ahmet Nur Çebi'nin konuşması var. İsteyenler şey yapsın bak, interaktif yayıncılık. Al bak size attım linkini. Bakanlar baksın bak, videosu var. Abi Caner'i ilk kez gördüm. Ha, ilk kez mi gördün? Daha önce çok attım ya Caner'i. Messi'nin maaştan çıktılar, rahatlamışlar o kulübü. Na. Abi götünü ısırırım. Kuralı varmış ya, Messi gidecek de 10 tane oyuncu gelecek. Ya bir şey söyleyeceğim, bu Şampiyonlar Ligi'nde de 8+3 kuralı diye bir şey yok değil mi? Orada da yoktur mantıken tabii yani. Sonuçta bu Türk Futbol Federasyonu belirlediği bir şeyse öyle bir şey yoktur. Tamam. Harbiden iyi yönetiyor Ahmet Nur Çebi. Evet öyle. Ama geçtiğimiz günlerde şeyi ben seyrettim. Şeyin konuşmasını. Önceki başkanın adı neydi ya? Fikret Orman. Fikret Orman'ın Ahmet Nur Çebi hakkında konuşmalarını gördüm. Yolda görsem selam vermem gibi bir şeyler söylemişti falan. Ona da bir bakabilirsiniz. Fikret Orman yazarsanız eğer şeyde böyle. Biraz böyle kuyu kazma durumları falan mı olmuş? Ne olmuş böyle falan. Sasi yalayım mı? Bilmem neyin. Buradan yayın açsana, ne uğraşıyorsun? Oğlum buradan yayın açıp ben farklılık yaratıyorum işte. Bak dünyada kimsenin yapmadığı şeyler yapıyorum kanalımda. Şu anda 3 tane siteyi kullanarak size video çekiyorum. Hem de yayın yapıyorum. Var mı lan böyle bir kreatif bir kafa yapısı? Sasi hepimiz 5'i. Discord'u kapattığım için burayı açık tuttum. 51. bölgelerin personeli nasıl olunur? Şeye girersin. Private Military Corporation'a, PMC şirketine. YouTube'da var yaz. Area 51 işte yaz, Guards yaz. Ha, onlara başvurursun. Şerif merif falan oluyorsun işte. Şerif yardımcısı falan oluyorsun. O bölgede böyle geziyorsun işte. Bir tane sana bir araba veriyorlar. 5000 motorluk. Dağda bayırda geziyorsun. Bütün gün elinde dürbün. Bakıyorsun böyle kim geliyor kim yok. O işte daha ne yapacaksın? Ha, bölge 51 çalışanı olmak için de yazarsınız. YouTube'a gidin yazın. Bölge 51 Workers Las Vegas Plane. Las Vegas'ta bölge 51 çalışanları uçaklara biniyorlar. Al hemen göstereyim. Bak hemen videosunu atayım size. Area 51 51 workers plane, uçak diyelim buraya. Ondan sonracığıma çalışanlar işte şeylere biniyorlar, uçaklara biniyorlar. Janet Airlines. Aynen bak, Janet Hava Yolları. Dur bakayım. Nerede o? Bu ne lan? Burada dur, bir şey çıktı. Heh, bakın Janet Hava Yolları. Al bak, bölge 51 çalışanlarının uçağı. Bak bu, al. Attım linkini Twitch'e. Şöyle yazalım. Janet Airlines diyelim bakalım. Bakalım direkt o çıkacak mı? Bak bölge 51'den gelen uçak kırmızı şeyle. Bak giriş yapıyor, çıkış yapıyor. Janet Airlines yazın YouTube'a. Bir sürü görüntüleri var. Dolu. Bunlar bölge 51 çalışanları işte. Her sabah bunları taşıyorlar Las Vegas havaalanından. Sadece onlar girebiliyor içine. Başka kimse giremiyor. Ondan sonra hatta şey görüntüleri var. Otelden insanlar var. Bölge 51'de çalışan insanlar falan. Onların görüntüleri var. Uçağa binerlerken giderlerken falan. Artık bulursunuz, aşağı doğru kaydıra kaydıra bakarsınız. Bilmem neyin nesi. Tabii bak Janet Airlines. Bunlar 50 Area 51 çalışanları. İşte askerler tabii çoğu falan. Sasi bana bilmem ne yap. VPN öner, bilmem ne olsun. Opera diye bir şey var artık. Ya Epic Privacy Browser indir. Yaz. Epic Privacy Browser yaz. Epic Privacy Browser. Ondan sonra al bak burada epicprivacybrowser.com. Atıyorum linkini. Attım linkini. İnteraktif yayıncılık, videoculuk. Tıkla buna. Sağ taraftan Download Epic Now'a bas. İndirdikten sonra browser'ı açınca sağ üstte şey olacak. Browser'a extension yükle diyecek. Oradan VPN'i indirince öyle oluyor sana VPN işte. Opera opera falan boş iş artık. Denyo Sasi demiş, bak ne demiş. Bundan sonra bilmem ne. Senin birçok insanın adına attım onu. Sevinmen lazım. Ona buna bilmem ne bilmem ne falan filan ne oluyoruz dedim yani, anladın mı? Hani kimsenin bir şey dediği yok. İyi ki Oğuz Sasi var yani. Böyle demen lazım aslında. Sasi business class mı ekonomi mi? Ekonomi. Ne yapacağım business class'ı be? O da oturak, o da oturak. Bir tanesine 100 katı para vermek neymiş? 30 bin dolar diyor. Salak salak şeyler. Tekrardan link atın Allah aşkına. Gençler tekrar link atın. Yukarıda var işte. Ne oldu, dinliyordun dinliyordun. Tam ben attığımda mı şey yaptın? Epicbrowser.com işte. Sen kralsın ya, 10 yıldır takipteyim. Tamam hadi bakalım. Bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Çok da uzamasın. Ben de yorulmayayım. Daha çok işimiz var. younow yayını geliyor. Twitch yayını geliyor. YouTube oyun yayını geliyor. YouTube gizli yayın, gümüş üyelik yayını geliyor.
Haber videolarım var. Dışarıda çektiğim videolar var. Araç videoları var. Bir sürü şey var. Hadi ben şimdi burayı kapatıyorum. Biz 7/24 buradayız. Twitch chat'teyiz. Ne zaman isterseniz gelebilirsiniz. Bunu da şimdi YouTube'daki oynatma listesini hemen açayım. Şuradan oynatma listesini göstereyim onlara da. Onlar da görsünler daha sonradan video izleyenler. Şurada YouTube kanalımda oynatma listemde şurada aşağıda. Bu arada benim kanalımda bir şey söyleyeceğim. Benim kanalıma bir şey oldu ya son bir saattir falan. Bir bakar mısınız şu an? Bir gidip. YouTube.com Oğuz Sasi'ye gidin benimle beraber. Yüklenenlerim gitti, videolarım gitti, oyum gitti, buyum gitti. Dur bakayım bir. Bak atıyorum kanalımın linkini. Bir bakar mısınız benim kanalıma? Oynatma listeleri tam görünüyor mu sizde? Bende görünmüyor abi şu anda. Bozuldu onların hepsi. Kendi kendine. Canlı yayınlarımda 3 tane oynatma listem var. Ha görünüyor mu sizde? Bende o zaman bir garip bir durum var yani. Bazen yapıyor bunu. Yılda 1-2 kere yaptığı bir şey. Yeni kanal aç önerilmiyorsun abla artık. Ayda. Benim kanalda da oldu. Herkes oldu. Geçiyor mu peki o? Düzeliyor değil mi? Görünüyor, duruyor. Ha tamam, bende görünmüyor. Herhalde hesaptan çıkış giriş yapmam lazım. Evet hadi bakalım. Twitter Spaces yayınları da böyle. Oynatma listeme atacağım şimdi bunu da birazdan. Twitter Spaces oynatma listeme. Neredenmiş o? Neredeymiş o? Hemen bakalım ona bir bulabilirsem. Ha şimdi biraz daha düzeldi. F5 atınca bir şeyler düzeliyor.
Hepinize merhaba, ben Oğuz Sasi. Saat 11.
Anlamış değilim ama bak şey bozuldu bu sefer. Videolar, haberler bölümünde sadece oyun, sinema, spor var. Gündem karışık dedikodu var. Diğerleri yok. Laptop yayını var canlı yayınlarda. Liste dışı var. Başka da bir şey yok. Öğreniyoruz. Garip var videolar başka bir şey yok. Şu an görüyorlar videoda. Görecekler birazdan. Oyun yayınlarımda var. YouTube Shorts var. Geziyorum var. Dash kamerası var. Diğer yürümeliler yok. Hiçbir şey yok. Gümüş yayın var mı? Gümüş yayın yaparım. Tamam yaparız. Onu da yaparız. Belki birazdan açarız gümüş yayınlar özel yayın. Hadi bay bay kaçtım. YouTube kanalı düzelir herhalde. Oynatma listeme atacağım bunu da. Twitter Spaces oynatma listem var orada. Oraya atacağım. Hadi bay bay görüşürüz. Şimdi 333 yazın da bileyim yani. Buradayız. Twitch'teyiz 7/24. Chat'teyiz.